Prompt nokta J S isminde ve işin prompt tarafı arkadaşlar, yani e, kullanıcıdan veri alma tarafına geçiyoruz arkadaşlar. Prompt. Örneğin e, kullanıcıdan iki tane sayı alalım arkadaşlar. Hatta e, vize ve final notlarını alalım. Bu vize ve final notlarını arkadaşlar ekrana e, kişinin genel notunu hesaplatalım. Biliyorsunuz vizenin yüzde kırkı, finalinde yüzde altmışı e, şeklinde miydi? Tam tersi miydi? Şu an hatırlayamadım. Belki de tam tersi. Vizenin yüzde altmışı, finalin yüzde kırkı şeklindedir. Hemen e, kullanıcıdan bir veri alalım arkadaşlar. üç tane değişkenimiz olsun. Vize not, final not ve sonuç diyelim arkadaşlar. Ya da genel not diyelim arkadaşlar. Hemen kullanıcıdan vize notunu alalım arkadaşlar. Vize not eşittir. Prompt deriz arkadaşlar. Arkadaşlara vize notunuzu soralım. Hemen bir de final notunu alalım arkadaşlar. Sonuç diyelim. Daha tatlı olur.
Sonuç nedir arkadaşlar? Ee, bu arkadaşın vize notunun yüzde altmışı, final notunun yüzde kırkı şeklinde bir çıktı alacağız. Vize not çarpı sıfır nokta altı diyelim. Artı final not çarpı sıfır nokta dört dersek bu adamın sonucunu yazarız arkadaşlar. Document pardon write deyip <clears throat> not or yıl sonu notunuz iki nokta üst üste deyip arkadaşlar sonuç yapalım. Vize notu diyelim ki elli. Bu arada ne oldu? Vize notunuz elli. Final notunuz altmış. Yıl sonu notunuz arkadaşlar nedir? elli dört şeklinde bir çıktı alabiliriz. En basit prompt uygulaması arkadaşlar bu şekilde olur.